Artık kamera bitti kanka. Hepsi dört K çekiyor. İhsan Altıntaş'a yer açın. Abla ortaya alalım seni. Kanka bir tane geç fotoğrafa girecekler şimdi. Vallahi sana bir söyleyeyim ya. Baksana ya.
Geliyorum geliyorum. Herkes
Şey, Zümrüt. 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 Oval. Biraz oval. Çek. Kadraj kurtarmaz. Nazif fotoğraf. Evet.
Tolga sütunun arkasında. Tolga. Tolga sütunun arkasındasın.
Abi gel.
Tolga öyle olmaz.
Sendeyiz.
Evet.
Tolga kimsenin önünü kapatmaz, merak etmeyin.
Nazif tamam mı Nazif? Evet. Biraz sessiz olursak. Evet, Veliaht dizisi hayırlı olsun diyelim. Muhteşem oyuncu kadrosu, çok kalabalık. Gerçekten hep A plus oyuncular. Neler söylemek istersiniz hocam siz öncelikle?
Valla sizin kadar biz de heyecanlı ve e, neşeliyiz. E, çok emek verdik. Uzun süredir hazırlandığımız bir iş. E, başta bu projenin bu hale gelmesinde ve bizi bir araya getiren, eskiden beri tanıdığımız, Çukur yıllarından tanıdığımız Yamaç Okur kardeşimize, bütün yapım ekibine, senaristlere çok teşekkür ediyoruz. Böylesi sağlam bir işin içerisinde yer almamıza vesile oldukları için. Sağ olsun.
Hayırlı olsun diyelim. Akın Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben de çok heyecanlıyım. Ee, uzun zaman sonra ilk defa beni bu kadar heyecanlandıran bir projenin içindeyim. Bu da en başta yapımcımız, bu güzel ekip ve hikayemiz sayesinde. Bundan dolayı yani ben de şimdi heyecanla çıkan işi izlemeyi bekliyorum. Ee, siz de burada bizlerle olduğunuz için çok teşekkürler. Bu bizim için özel anı böyle bizlerle paylaştığınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Serra Hanım, sizi alalım. Neler söylemek istersiniz? Kadroya nasıl dahil olduğunuz süreçten biraz bahsedersiniz.
Ee, bu Veliaht'ın yapım e, süreci aslında çok uzun bir zamana yayılmış bir süreç. Böyle olması da aslında çok özenli ve ince işlenmiş bir hikayenin ve kadronun ortaya çıkmasına sebep oldu. O yüzden yapımcılarımıza ben de çok teşekkür ederim bu vesileyle. Ee, şahane bir ekiple çalışıyoruz. Ee, sabrı, neşesi, iş yapma şevki çok yüksek. Ee, ve benim için aslında en özel olan şeylerden biri bu projeyle ilgili gerçekten e, burada duran e, insanların e, performanslarına hayatımın çeşitli dönemlerinde hayran kalmış bir izleyiciyim ben her şeyden önce. E, bugün onlarla karşılıklı e, oynayabilmek, bunu izleyecek olmak benim için çok ayrı bir mutluluk ve gurur. O yüzden ben oyuncu arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Bu kadar yetenekli olduğunuz ve bana ilham verdiğiniz için. E, çok heyecanlıyız. Heyecanlıyım. E, umarız çok seversiniz çünkü biz çok seviyoruz.
Hayırlı olsun diyelim. Erkan Bey, neler söylemek istersiniz?
Hazal Hanım'a vereyim öncelikle, olur mu?
Erkan Bey, biz birlikte mi söylesek acaba?
Ee, gel biz birlikte bir şarkı
<laughs> Hazal Hanım siz buyurun. Erkan Bey devam etsin.
Kibarsınız, çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Centilmen erkek.
Evet, çok centilmen. Ee, elimizde mükemmel bir kurmaca var arkadaşlar bizim ve Şampiyonlar Ligi gibi bir takım var kamera önünde ve kamera arkasında. Ee, haliyle bu kadar iyi şey bir araya geldiğinde senaristlerimiz mükemmel. Gerçekten kamera arkasında harika çalışan insanlar var ve dediğim gibi Şampiyonlar Ligi gibi bir kadro. Zevkle çalışıyoruz. Biz heyecanla da bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Harika. Erkan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Yani öncelikle dizi aslında çok yapılacak bir şey değil. O, o sebepten o sebepten ötürü de hani artık belirli bir yaştan sonra buna kanabilmeniz için gerçekten bazı şeylerin çok iyi olması gerekiyor ya da sizin ona inanmanız gerekiyor. Ee, Veliaht da öyle. Senaryosuyla, oyuncu kadrosuyla, gerçekten işte yönetmenimiz Sinan abi ekibiyle, yapım ekibiyle ee, her şeyin iyi olduğunu bize inandıracak bir ekip. Ercan abiyle zaten bir Arzu film klasiğini devam ettirmeye çalışıyoruz. <laughs> Ee, o yüzden burada olmak bizim için çok büyük bir mutluluk. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz bizi yalnız bırakmadığınız için. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler. Biraz rolünüzden bahsetseydiniz.
Yok, onu oynamayı daha çok seviyorum.
Biraz hikayeden
Akif konuşmak yerine.
Peki, teşekkür.
Ben hikayede, hikayeden de Derya Hanım.
Hikaye Derya Derya Hanım bahsetsin o zaman.
Hikayeden Derya çok iyi bahsediyor.
Hadi Derya.
Ee, hikayeyi, hikayeyi Tansu anlatacak.
Her gün içinde çünkü.
Hikayeyi en iyi Tansu'dan dinleyeceğiz. Ben de yapımından yönetmenine, bu hayranı olduğu e, oyuncu kadrosuyla birlikte olduğum için çok mutluyum. Çok heyecanlıyız. Uzun süredir çalışıyoruz. Hepimiz de bu akşam ilk defa izliyor olmanın heyecanı var ekstra. Ee, iyi ki geldiniz. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Tansu Bey, sizi alsak neler söylemek istersiniz?
Hatta Tansu hikaye, hikaye
Peki. <laughs>
Hikayeyi anlatacağım.
hikaye. Her gün içindesin Tansu.
Hikayeyi bir sene boyunca anlatmayı düşünüyoruz. Vallahi çok mutluyuz. Ee, güzel bir şey olduğunu düşünüyoruz. Ben de hakikaten dediğin gibi beş senedir yapmıyordum yapım diye. <laughs> Ama <laughs> hakikaten de bu ekiple e, birlikte, Yamaç'la birlikte tabii ki e, ve bu senaryoyla birlikte e, çok mutluyum burada olmaktan. E, bence çok güzel bir şey oluyor. E, umarım herkes beğenir.
İnşallah. Hayırlı olsun. Bora Bey. Hikayeyi anlatmayın.
Yok, ben hikaye için gelmedim.
Bilmiyor, haberi yok.
<laughs> Haberim var.
Haberi en az o çalışıyor.
Çünkü ben ben Zafer Zafer karakterini oynuyorum. Benim karakterimin derin korkuları var ve sosyal anksiyetesi var ve evden dışarı çıkamayan bir çocuk. Artık izleneceği için söyleyebiliyorum. O yüzden e, ekipte gerçekten bu bahsettiğimiz bütün bu ekibi çok özleyerek geçiyorum. Tek mekanda çalıştığım için. E, mesela son dokuz gündür, on gündür setim yoktu. O yüzden rejiye sitem ediyorum. Ben özledim, ben gelmek istiyorum. En azından sesimi alın diye. O yüzden burada olduğum için çok mutluyum. Bütün ekibi ben de diğer bütün arkadaşlarım gibi çok sevi- seviyorum, beğeniyorum. Yamaç abiyi öyle ve Sinan abiyi de e, anmak istiyorum. Müthiş bir yönetmen. Onunla birlikte çalıştığım için çok mutluyum.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Erdem Bey, siz neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun diyelim.
Ben hikayeyi anlatayım. Bak. <laughs> Şimdi birinci bölümde şey oluyor arkadaşlar. Ya herkes söyledi ama gerçekten senaryo çok incelikli. Oyuncular zaten hayran olduğum oyunculardan böyle hayranlıktan bazen oynayamadığım anlar oluyor izlerken. Ee, çok güzel bir şey, umarım karşılığını bulur.
Peki. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Hoş geldin Veliaht.
Hoş geldin Veliaht. Hayırlı olsun Veliaht. Çok teşekkür ederim. Geri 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 geri.
Gel gel gel.
Beşli altılı. Anladım.
Valla ben dönen şeylere bakmıştım.
Dizi için.
Yani kısmen.
Söyleyeyim ben size. Ne yapıyor? Kadının üstüne gitmeyin.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.